Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.
Düğmeye bastık ve yeni sezonu başlatıyoruz. Bilyoner ekranlarına hoş geldiniz. Sevgili Orhan Uluca ile birlikte ben Aykut Aydın. Söz verdiğimiz gibi yeni sezonda da Bilyoner'de Süper Lig'de başlıyorken ilk programda karşınızdayız. Banko Futbol'da. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut.
Evet, sezon başladı aslında. Bir aydır Avrupa Kupası maçları, elemeler vesaire derken biz ligler başlasın da daha böyle takımları görelim. Hatta bugün de biraz soft gideceğiz değil mi? Çünkü birçok takımı henüz doğru düzgün seyredemedik.
Tabii şimdi üç tane lig başlıyor ama ilk maçları pek çoğunun hazırlık maçına da denk gelmedik. Transferlerden biraz haberimiz var ama hani tamamen spontane yorum olacak aslında. Buna rağmen benim bir iki tane güzel böyle emin olduğum birkaç maç var. Zaten onları topladık bir yerde. O topladığımız maçlarda da bazılarından mesela biraz daha eminim. Yine onu konuşacağız. Ama her şeyin dışında tekrardan Bilyoner'le beraber sizle olmaktan dolayı çok keyifliyiz. Belki bu neşemiz size de yansıyordur. Çünkü e, keyif alarak geliyoruz buraya. Hafta içi şey, sezon boyunca da biraz daha keyifli yapacağız. Ee, tekrardan sezonun tamamında buradayız.
Evet.
Özellikle ilk aylar arkadaşlar sağlı sollu gideceğiz. Yani cuma salı, cuma salı burada Aykut'la beraber olacağız. O yüzden ilk program için hem teşekkür ederim hem tekrardan uzun yıllardır arkadaşım olan Aykut'la beraber olmaktan dolayı keyif aldığım için bir daha söyleyelim. Ve Galatasaray maçında yine beraberiz. Bu hafta salı günü,
Salı günü Galatasaray maçındayız. Belki salı yapmayız bu hafta çünkü o gün ben çok yoğun olacağım.
ha doğru, aynen bu salı
Ama ondan sonra playoff turuyla birlikte hem hafta içi hem hafta sonu
yılbaşına kadar çift dikiş gidecekmiş gibi gözüküyor takvim öyle baktığında. Milli maç arası hariç. Ee, bir de salı günü Galatasaray'ın e, statta olacağız ikimiz de.
bir şov gecesi olur değil mi?
Bir şov gecesi olur inşallah.
Şimdi Orhan güzel değindi. Birkaç tane gerçekten öne çıkarabileceğimiz maç var ama takımların genel durumlarını analiz etmemiz bir üç dört programı bulacak. O yüzden böyle sakin, çok güvendiğimiz maçlarla başlamakta fayda var. Orhan, dilersen hemen başlayalım. La Liga'da çünkü garip bir mücadele var.
Başlayalım.
Almeria, Vallecano.
Ya ben buna şu anda hiçbir şey demek istemiyorum. Biraz mesela bu maçı saat uygunsa belki ilk haftalar hepsini izliyoruz ya. Trabzon maçına kadar bakarız bir.
Hı hı.
Daha sonra değerlendiririz. Var mı diyeceğim bir şey bununla ilgili?
Valla ben şöyle iki takımın hazırlık periyodunu biraz takip ettim. Ve geçtiğimiz sezon oynadıkları maçlar da ortada. Yani böyle çok bir şey beklemeyin bu maçta. Beraberlik ihtimali denenebilir. Söyleyebileceğim tek şey bu. Trabzonspor, Antalyaspor.
Ben Trabzonspor'un bu sene bak başarılı olacağından demiyorum. Ama keyifli bir görüntü vereceğini düşünüyorum. Yani gol atacak, gol yiyecek. Bir şey olacak. Antalyaspor'da iyi de transfer yaptı. Buradan mesela bir elli dört üst bana çok güzel geliyor.
İki buçuk gol üstü değil mi?
iki buçuk gol üstü. Yani yeni Trabzonspor geçen senenin son çeyreğinde böyle kendini ortaya koymuş Trabzonspor'un devam edeceğini.
Tabii talihsiz sakatlık, yeni transfer çok üzücüydü gerçekten. Çok da beklediğimiz bir oyuncuydu ama geçmiş olsun diyelim ona bir daha. Trabzonspor'a da e, şanssızlık.
Antalyaspor da ciddi bir bonservis kazandı Haji Wright transferiyle.
Tabii ki.
Yani on milyon eurolara dayanan bir rakamdan bahsediliyor ki bir Anadolu kulübünün doğrudan İngiltere'ye on milyon euroluk satış yapması da bence büyük başarı.
Hı. Kesinlikle katılıyorum.
Ben de iki buçuk gol üstü en mantıklı tercih gibi değerlendireceğim. Premier Lig'de son şampiyon City Burnley deplasmanında sahne alıyor. Burnley de transferin flash takımı Orhan.
Hı.
Yani City tabii Gvardiol transferiyle düşün ya, City bile bir buçuk ay uğraştı Gvardiol'u almaya. Tabii Guardiola diyor ki biz talip olduğumuzda yirmi milyon euro fazla istiyorlar diyor her oyuncu.
Ben ya yok bir de Guardiola ya şey yapmasın şimdi. Guardiola'nın yıllardır Chelsea istiyor seksen. Geldiği günden açılışı zaten altmış milyon da adamın yani.
Değil mi?
İki yıl önceden falan şey bir buçuk yıl önce geldi. Ee, geldiği günden bu yana Guardiola büyük takıma gideceği belliydi. Chelsea çok uzun süre istedi. Hiç düşük şeyden olmadı. E şeye bak. Moises Caicedo'yu aldı. Liverpool'a bak. yüz yirmi yedi milyon abi.
Rekor kırdılar.
Yani geleceğiz ama Burnley Vincent Kompany geldi değil mi oraya da? Yani o var yani. Daha doğrusu geldi demeyelim. Şimdi ben bur ben burada şey diyorum.
Ben gollü olur diyorum.
Şimdi deplasmanda City kazanacak ama senin aksine çok gol demiyorum ama şöyle iki ve dört buçuk alt desek mesela.
iki ve dört buçuk alt.
Aynen öyle.
Şimdi ilk bu geçen seneden bu dört buçuk altımız devam ediyor mu?
Ama şöyle bir şey gerek yok buna.
Bu totem devam ediyor mu?
Çünkü ben baktığımda bir elli birde iki ve dört buçuk alt. Şimdi orada iki bir kırk yedi gözüküyor değil mi? bir on yedi mi?
bir on dokuz, iki buçuk üst bir kırk yedi.
Ha tamam doğru pardon. bir elli bir mantıklı bir hale getiriyorum. Yani şimdi Burnley'e de beş deplasmanda beş atacak o düşünmüyorum olacağını ama kazanacağını düşünüyorum. iki ve dört buçuk altı.
Valla ben de Burnley'nin en azından bir gol atabileceğini düşünüyorum Orhan. Ya bu maç öyle çok kolay olmayabilir. iki bir falan kazanabilir City, biliyor musun? O yüzden ben gol var diyorum bu maça.
Tamam.
Sevilla Valencia. Ben de La Liga siftahını bugün bu maçla yapıyorum.
Sevilla kazanır diyor musun?
Valla ben iki oranıyla bu maç gollü olur diyorum Orhan. iki buçuk gol üstü diyorum. Ben Valencia'nın hazırlık maçlarını takip ettim. Performansını beğendim. Sevilla'nın zaten biliyorsun yeni hoca geldikten sonraki yükselişi ortada.
Mendilibar'la inanılmaz.
Yani Avrupa Ligi'ni yine kazandılar. Bu takım nasıl oldu bu ligi kazandı? İnanılacak gibi değil. Ben ilk haftada şöyle güzel bir gollü maç izletirler bize diyorum. İki tarafta gol atar.
Oranı çok yüksekmiş iki.
İki oranı var. iki buçuk gol üstü.
Evet.
Ya bu riske gireceksem ondan girerim diyorum.
Ben de Arsenal Nottingham Forest normalde hiçbir şey yok bu maçın.
Cumartesinin ilk maçı.
Evet. Ben Birincisi bir savunma bekliyorum ya Nottingham Forest'tan.
Hı hı.
İkinci yarı daha çok gol olur diyorum ama daha güzel bir şey söyleyeceğim. Daha da emin olduğum bir şey. İlk maç sahasında Arsenal iki yarıyı da kazanır diyorum ben bu.
Arsenal her iki yarıyı da kazanır diyorsun değil mi?
Yani bak böyle hiçbir şey yokmuş gibi gözüken bir tak maçtan çok güzel oran çıkartabiliyorsun yani.
Şimdi ben de mesela kendi evinde çok ciddi baskıyla başlayacak bir Arsenal bekliyorum. Dolayısıyla biliyorsun bu tarz maçlarda kornere gitmek çok mantıklı.
İlk yarı.
Yani sürekli saldıran bir Arsenal, kapanan bir Nottingham Forest.
Hmm.
Ama baktım benim gibi oranı belirleyenler de düşünüyor. dört buçuk korner üstü ilk yarıda bir elli oranı var. Ya ilk yarıda beş korner olur diyorum ben.
Ki Arsenal de Galatasaray gibi aslında oyun stilleri de birkaç açıdan benzer. Geriden oyun kurmaları farklı ama dediğin gibi bu sene mesela geçen sene Galatasaray'la yakaladığın başarıyı bu sene Arsenal'la yakalayabilirsin oyun stili olarak.
Ki Nottingham Forest'ta kontra deneyecek. Onların da korner atma ihtimali var. Ya biraz düşük zaten oran ama benim ilk tercihim o olacak.
Aynen öyle.
Onun dışında zaten Arsenal galibiyetine bir oran vermiyor. Orhan söyledi. Her iki yarıyı kazanırı da deneyebiliriz bu mücadelede.
Ben bak şeyi aldım. Burnley maçını almıştım. İngiltere kuponu yaptım bir tane.
Hı hı.
İkinci aldığım maç da Brighton maçı.
O zaman Brighton'a geçelim.
Evet.
Brighton Luton.
Kazanır ve üst.
bir ve üst.
Evet.
Çok güzel. Valla ben bu Luton'u merak ediyorum. Ne yapacaklar yukarıda diye. Ben de şöyle söyleyeyim sana. Yani Brighton bıraktığı yerden devam ederse ki De Zerbi biliyorsun, Selçuk İnan, Selçuk Şahin şu an hepsi yanında. Bir taraftan da onlara çok güzel imkanlar da sağlıyor. Yani bildiğini diğerleriyle paylaşan teknik adamlara bayılıyorum ben. Ben Brighton farklı kazanır diyorum Orhan. Bir deneyeceğim bunu.
Evet.
Everton Fulham.
Karşılıklı gol var.
Gol var mı diyorsun? Valla ben Everton'ı hiç beğenmediğim için, son bir buçuk sene olumlu bir şey söyleyemediğim için ben bu maçtan uzak duruyorum.
Bir altına da alt diyorum bu.
Sheffield United Palace ama.
Aynen öyle.
iki buçuk gol altı oranı da bir elli. Neden olmasın diyorum ben de sana. bir elliden iki buçuk alt denenebilir. Bournemouth West Ham.
Buna da üst. Karşılıklı gol var ve üst.
Karşılıklı gol var ve üst diyor Orhan bir altmış beşlik oranıyla. Ben biliyorsun West Ham'ı çok seviyorum. West Ham benim takımım. Ben Bournemouth deplasmanında iki yirmi yediden West Ham denerim. İyi de transferler yaptılar. Hala da yapmaya devam ediyorlar. Konferans ligini kazanmış bir takımdan bahsediyoruz. Ben iki yirmi yediden West Ham'ı deneyeceğim bu mücadelede. Devam edelim bakalım maçlarımıza.
Real Sociedad, Girona. La Liga'da yarın da bu maçı anlatıyorum. La Liga'yla bir haşır neşir olayım dedim Orhan. Bir göreyim bütün takımları. Bu program için de iyi oluyor çünkü bu.
Evet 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 güzel oluyor.
Dolayısıyla bir ilk haftanın fotoğrafını çekeceğim. Ben Sociedad zor da olsa kazanır diyorum bu maçı.
Bence de ve bir kırk üç oranı fena değil. Ben bak e, Süper Lig kuponu yaptım bir de.
Hı hı.
Ve orada aynen öyle abi.
Konya İstanbul. Ben alacaktım.
Ben Konyaspor'u, Konyaspor ve Trabzonspor'un hocaları geç katıldı, geç uyum gösterdi.
Sonra dedim bir durayım.
Sezonun başında hem Konya'nın, pardon Trabzonspor'un hem Konya'nın hem Trabzonspor'un galibiyetle başlayacağını düşünüyorum aslında. Antalya'dan çekindiğim için ona üst dedim. Ama Konyaspor İstanbul'da da oranı çok yüksek geldi bana. İyi bir başlangıç yapacağını düşünüyorum. Bak iyi bitiremeyebilir. Hatta hoca, hocası sezon sonunu görmeyebilir. Ama iyi başlangıç yapacağını evinde İstanbulspor'a karşı bütün bu baktığım şeylerde Aykut en garanti gördüğüm maçlardan birisi herhalde bu gibi.
bir altmış bir de iyi oran.
Ama İstanbulspor biraz kapalı kutu ve neler yaptığını bilmediğim için yazın sürpriz olursa da yapacak bir şey yok.
Valla ben de düşündüm. Kasımpaşa Ankaragücü.
Kasımpaşa çok geç transferleri yaptı. Çok geç. Ankara Gücü'nde de şimdi herkes Tolga eski oyuncusunu aldılar işte Tolga Ciğerci ama ben en beğendiğim transfer Efkan Bekiroğlu. Ben Alanya'da bu oyuncuyu çok beğeniyordum ve bir şeyler oyuncuda yanlış. O kadar yetenek, teknik oyuncu çok daha işler yapabilir ki Alanya'da da çok iyi işler yaptı. Kupa maçlarında Galatasaray'a karşı genel anlamda. Ankara Gücü daha hazır. Bak e, Kemal Özdeş'in takımı her zaman zordur yenmek. Üst diyorum ama çok oyuncu kaybettiler. Haydaroviç. Birisi kazanacaksa da sürpriz Ankara Gücü galibiyeti bekliyorum.
bir kırk üç iki buçuk gol bence de benim birinci tercihim. iki elli üçte Ankaragücü galibiyeti.
Ama iki elli üç. Hatta Ankara Gücü kazanır ve üstte derim. Ya ama birazcık
Peki ilk yarıda iki gol olabilir mi? Daha böyle yüksek oran için. Bu Kasımpaşa eğer geçtiğimiz sezonki gibi ise bence olabilir.
bir de Ankara Gücü'nün de şöyle bakmayın. Geçen sene düşme potasını aldı Tolunay Hoca. Çok böyle yani bir sıfır bir sıfırda götürdü. Şimdi yeni sezon bence yeni sezonun ilk maçında biraz gollü bir hafta bekliyorum. Bu da onlardan birisi.
Benim de bir tane kuponum var bu haftaya özel ve o kuponu aldığım Premier Lig maçı Newcastle Aston Villa mücadelesi.
Hı. Çok merak ediyorum. Ben çok arada kaldım. Bak çok düşündüm evde bunu.
Ben oran üç gol atılır diyorum bu maçta. Yani Newcastle çok iyi eklemeler yaptı. Hazırlık maçlarını seyretme imkanı buldum. Aston Villa inan bana hani az önce şeyden bahsettin ya, sonradan gelip takımları devralan Trabzonspor, Konyaspor hocalarından. E, Unai Emery de aynısını Aston Villa'da yaşadı.
İyi de
Bak bu sene Aston Villa garip şeylere oynayacak. En azından Şampiyonlar Ligi'ni oynayacak, onu söyleyeyim sana.
abi bak ben o kadar emin değilim senin dediğinden. Biz bunu tartıştık bu maçı abi. İyi böyle bu konuda iyi olan arkadaşlar.
Ne diyorsun?
İki tane fikir söyleyeceğim sana. Benim, benim değil.
Hı hı.
Dedi ki birisi, biliyorsun geçen sene City'den sonra en fazla puan toplayan takım Aston Villa. Aston Villa bu maç kaybetmez dedi. Ben biraz şaşırdım. Çok güveniyor kendisine. Diğeri de Newcastle kazanır, gol de yemez dedi.
Gol yemez dedi.
Evet, çünkü şeyi çok iyi. Ama ben sana katılıyorum burada. Aston Villa tuzak kurucu takım, deplasman. Yani onu biliyoruz hepimiz yani orayı. Pau Torres de aldılar. otuz üçe falan. Benim fikrim abi iki üç gol arası bu maç biter.
Zaniolo'ya da ciddi bilgileri var.
Ama kabul etmemiş Galatasaray. Juventus'un teklifiyle şu anda ilgileniyor.
Evet.
Tabii ki bunlar da kabul etmesin. Bir daha gelir, bir daha gelir.
Çünkü Premier Lig kulüplerinin yani en alttaki bile senin istediğin rakamları verebilir.
Şimdi bak, Zaniolo Unai Emery oyuncusudur. Önde şey, geniş alanda kurguyu yapacak, presi basacak. Kapılan topa Zaniolo.
Çünkü yani birazdan Tottenham maçı gelince konuşuruz. Bayern Münih de yetmiş dedi, seksen dedi, doksan dedi. En son ee, ne istiyorsanız veriyoruz deyip aldılar değil mi? Yani
Abi onu bırak sen, orada on iki milyon olan kazanan adam yirmi beş milyona çıkardı aylığını.
evet.
Yıllığını.
Ben gollü olur diyorum sevgili Orhan.
Vallahi
Diğer tercihim de maçla alakalı. Ya ilk hafta biz bu işlere girmeyelim diyenlere de korner öneriyorum.
evet. Las Palmas Mallorca maçını geçelim.
Las Palmas Mallorca maçını yani tatilciler seyretsin.
Diyecek bir şeyin yoksa.
<laughs> Ben şimdi seyredecek bir şeyi yok onun.
E, Kays evet. Kayseri Spor Galatasaray.
Evet. Buyur bakalım. Şimdi Galatasaray'ı seyretme imkanı bulduk.
Aynen öyle.
Kayserispor geçtiğimiz sezonun bence kadrosuna göre iyi işler yapan takımı. Ben özellikle Avrupa maçında ilk maçta işini çok kolaylamış. Yani Süper Lig'e başlangıcına daha iyi kanalize olabilecek Galatasaray'ın burada kazanacağını düşünüyorum Orhan. bir kırk iki ama biraz az geldi bana.
Şimdi Kayseri Spor'un bir kere transfer tahtası kapalı. E, Emrah Başsan'dan tut da bir sürü oyuncularını da kaybettiler. Açılacağını umut ediyor. Hoca iyi direniyor. Kabul etmek gerekir. Zor işleri. Thiam falan var. Ben bir gol atabileceğini düşünüyorum ama Galatasaray'ın kazanacağını iki bir veya üç bir, iki beş diyorum.
iki ve üstü mü diyorsun? Ben de Galatasaray'ın burada kazanacağını düşünüyorum. Pendik Spor, Hatay Spor. Hatay Spor'a da tekrar hoş geldin diyelim. Gerçekten çok iyi bir toparlanma ve geri dönme. Volkan Hoca'nın yaptıkları. Yani biraz da duygusal taraftan herkes Hatay Spor'u artık destekliyor diye düşünüyorum. Pendik Spor da ligin yeni takımı.
Hiçbir şey diyemiyorum abi. İzlemem gerekir. Şimdi yalan olmasın. Hiçbir şey diyemiyorum ona.
Ya ben gollü bir maç bekliyorum, öyle söyleyeyim. Pendik de fena transferler yapmadı bu arada. Ama dediğin gibi seyretmekte fayda var. Ben iki buçuk gol üstünün olacağını düşünüyorum. Bayern Münih Leipzig.
Hemen şunu söyleyeyim. Ee, biraz oturmamış durumlar var. İşte Kane bugün gidiyor vesaire.
İkinci yarı daha çok gol olur diyorum bu maça bir. İki buçuk üst diyorum.
Bu Almanya Süper Kupa maçı.
Evet.
Onu da hemen hatırlatalım.
Genelde de gollü olur.
iki buçuk gol üstü bir otuz dört. Bence de çok iyi. Yani bu takımlar ligde oynadığı zaman Bayern Münih Leipzig maçının iki buçuk gol üstü bir on bile olmayacak, öyle söyleyeyim sana. <laughs> O yüzden bu bir otuz dört bence çok değerli.
Bence de.
Atletik Bilbao Real Madrid. Real Madrid'de de yani Arda çok talihsiz bir sakatlık yaşadı. Amerika kampında seyredemedik. E, dün Courtois çok talihsiz bir sakatlık yaşadı. Ameliyat olacak. Uzun süre yok. Kaleci arıyor bir taraftan Real Madrid ve gerçekten zor deplasmanlardan biriyle başlıyor.
Evet. Evet. Çok zor deplasmanlardan. Ama ben her şeye rağmen iki verdim buna. Aslında iki ve dört buçuk alt ve hatta üç buçuk altta derdim. Ama girmiyorum, Madrid bu. E, Courtois öyle. Daha Joselu'ya kadar ne olacak belli değil. Mbappe gelmedi.
Tabii.
Şey gitti. Yine de izledim ya biraz yazın. Ben Real Madrid'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum bir doksanla.
bir doksanlık oranı var. Benim korner maçım bu. Ben kornere gidin diyorum bu karşılaşmada. Yoksa yani bir doksandan Real Madrid oynayana ne diyeceksin? Yani Real Madrid bir doksanı bulamayız her zaman böyle maçlarda. Devam edelim. Premier Lig'le herhalde devam ediyoruz değil mi? Evet. Brentford Tottenham.
İki takım da gol atar. bir elli, iki buçuk üst.
iki buçuk üst.
Aynen.
Katılıyorum sana. Ben bir tık daha Brentford tarafındayım. Öyle onu da söyleyeyim. Ya sürpriz arayanlar Brentford ve iki buçuk gol üstü deneyebilirler bu maçta. Celta Vigo Osasuna.
Hiçbir şey diyemiyorum abi. Sana bırakıyorum direkt.
Osasuna bir de ceza aldı biliyorsun. Avrupa'da yoklar. Celta Vigo
Yani yaz, yazın takip edip bir bilgi almadığım <laughs> takımlar hakkında konuşmuyorum. Bir izlemem.
Celta Vigo bir tık daha avantajlı. Ben Celta Vigo'nun bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Chelsea Liverpool
Bak çok garip bir şey söyleyeceğim sana Chelsea Liverpool'a ilgili. Abi şimdi bakmadım belki. Ya bunlar beş altı maçtır berabere kalıyorlar. Son üç dört maçı da sıfır sıfır. Yani istatistiklere baksan kafadan sıfır dersin. Ama ben tam tersine son dört bu maçın üst olacağını biliyorum abi. bir kırk altı mı?
bir kırk altı. Onlar da zaten öyle düşünüyor.
Gelenek, gelenek bozulacak. Tamam bence. Ee, ve Liverpool'da oynarsa Salah gol atacak diyorum. Çok iyi başlıyor. Bak göreceksin.
Ben Liverpool diyorum.
Liverpool diyorsun. Tamam.
Liverpool galibiyeti diyorum. iki on dört.
Şimdi po, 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 Pochettino aslında değil mi okunuş? Onun ilk maçı adam yani bu sezonki. Bakalım.
Sivas Samsun.
Ben burada Sivasspor'un iyi başlayacağını ve kazanacağını düşünüyorum.
Samsunspor da iyi transferler yaptı.
Ama oturması zaman alacaktır işte.
Zaman alır mı diyorsun?
Evet.
Valla ben bu karşılaşmada gol bekliyorum ya. iki buçuk gol üstü diyorum. bir elli yedi.
Olabilir.
Villarreal, Real Betis.
Ne güzel transferler yaptı be. Satış.
Pau, şey, e, Pau Torres otuz üçe gitti. Nicolas Jackson otuz yediye Chelsea'ye.
Ön tarafı sattılar hep neredeyse.
E bir de bir tane daha vardı. Dia on iki milyon o da gitti.
Şey Milan'a gitti. Kanatta. Chukwueze. Yani basbayağı sattılar.
Bir de kim? Ya bir Sörloth aldılar on milyona değil mi? Bir şey yapmadılar yani. Yani şimdi başka bir takım çıkacak karşımıza. Ama yine Villarreal deriz. Yine Villarreal deriz abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda şu anda açılmamış.
Ama emin.
Ben çok sert maç olur diyorum. Bak size o kadar söyleyeyim. Bu karşılaşmada ben şu an henüz açık değil ama denediğiniz zaman baktığınızda açılırsa karta gidin diyorum. Fenerbahçe Gaziantep.
Şimdi bir kere Fenerbahçe ritmini bulmuş, akışını almış, iç sahada oynuyor. Düşük oran gibi gözükebilir. İki yarıyı da Fenerbahçe kazanır.
Gaziantep'e de bir yeniden hoş geldin diyelim. Yani kolay değil toparlanma.
Yani gönlüm hep mesela Hatay, Antep'in her galibiyetinde biraz böyle içim şey olacak. Yani tabii ne kadar o trajediden sonra hep bir mesela bir tarafım benim artık hep Volkan Demirel'le Hatay'la.
Evet.
Çok, çok isterim.
Aynen öyle.
Şampiyon olsa şey yaparız ya böyle. Ya o kadar isterim yani. Bu takımların biraz buralara moral gitmesi. Ya futbol bazen bu açıdan da faydalı. Çok da takdir ediyorum.
Sadece futbol değil yani.
Evet, ben mesela Hatay'ı izlemek istiyorum. Başarılı olmasını istiyorum. Umarım olur. Büyük saygı hak ediyorlar.
Ben Fenerbahçe Maribor maçında Orhan ilk yarıda İsmail Hoca'nın yaptığı işte oyuncu değişikliği ya da kadro mühendisliğini ki ikinci yarıda hemen değiştirdi ve sonuca gitti. Bir daha yapacağını çok zannetmiyorum. Ben ilk yarıda Fenerbahçe diyorum o yüzden. Benim tercihim bu. bir elliye yükseltiyor oranı.
Evet, ben o yeter.
bir on yediden.
Bak bu yeter aslında ama ben iki yarıyı da Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Adana Demirspor, Rizespor.
Adana Demirspor kazanacak yine. Çünkü bunlar şu anda Avrupa oynuyor ve her zaman avantajlı durumdalar. Geçen sene Fenerbahçe için de bu durum geçerliydi. Bir noktadan sonra düşüş göstermesi normal. Diğerleri antrenman yaparken onlar maç yapıyordu, kazanıyordu.
Bir beş altı hafta gidecek değil mi bunlar?
Galatasaray Avrupa maçı olmadığı için geç açıldı, daha geç bitti. Bu böyledir hep yani. Şu anda Fenerbahçe, Rize, Galatasaray, Fenerbahçe, Adana Demir, Galatasaray ve Beşiktaş kazanacak diyoruz yani. Bak net.
Adana Demirspor, yani ben oranı daha da artırayım diye dedim ki ilk yarıdan kazanacak.
Keza aynı şekilde.
Çünkü çok iştahlı oynuyorlar. Yani Osijek maçına öyle bir başladılar ki ben bu karşılaşmayı da ilk yarıdan götürürler diyorum.
Vallahi her sene bir her sene de bir Türk futbolcu yetiştiriyorlar. Yusuf Sarı geliyor yine yani.
Geliyor değil mi?
Kimsenin değerlendir, büyüklerin değerlendiremediklerini çok iyi çekip çekip yukarı çıkarıyorlar. Helal olsun.
bir seksenin üzerinde biliyor musun ilk yarı bir oranı?
Süper, süper.
Devam edelim. Getafe Barcelona.
Çok net bir şey söyleyeceğim.
Hala çok üzgünüz. Bu sene yok değil mi neredeyse?
Yani belki Nisan'a falan herhalde öyle görünüyor.
Yine de savunma savunmadır abi. Barcelona tabii ki kazanır ama üç buçuk alt, hatta iki buçuk alt.
Ben de iki oranı bir otuz sekizi beğendim. Ben Barcelona kazanır diyorum bu maçı.
Evet. Cadiz Alaves'i direkt geçelim bence.
Cadiz Alaves evlerden Irak bir mücadele sevgili seyirciler. bir otuz iki alt oranı. <laughs> Deneyin yani bunu. Karagümrük Beşiktaş.
Tabii ki Beşiktaş kazanır. Oranı da fena değil ama ben e, üst olacağını düşünüyorum tabii ki.
Karagümrük Beşiktaş'ta Beşiktaş'ın galibiyet oranı bir elli bence muazzam. Ama ben dün de Beşiktaş maçını anlattım. İlk Konferans Ligi ikinci ön eleme turunda da içerideki Beşiktaş Tiran maçını anlattım. Orhan, Beşiktaş hatırlarsan bir ara Beşiktaş'ın hep ilk yarısına geçtiğimiz sezon başında da takılmıştık. Çünkü inanılmaz başlıyorlar. Yani oyuncu değiştirene kadar Beşiktaş çok iyi oynuyor. Ne zamanki oyuncu değişiklikleri başlıyor orada takım düşüyor.
Yani tamam.
Ben ilk yarı Beşiktaş diyorum buna da.
Alanya Başakşehir.
Alanya Başakşehir'e bir şey demiyorum, izleyeceğim ben bunu.
<laughs> Değil mi? Çok zor maç. Karşılıklı gol var derim. Başka bir şey demem.
Yani bir beraberlik deneyebilirim.
Evet.
Yoksa bir seyretmek lazım.
Ama United, United Wolverhampton maçına da şunu söylüyorum.
United Wolverhampton.
İyi başlayacak United. Çok iyi hissediyorum yani. İki yarıyı da United kazanır.
Valla ben de sana katılıyorum. Ben burada böyle bir farklı bir şey bekliyorum. Wolverhampton şey arıyormuş. Wolverhampton'da eğer yanlış okumadıysam iyi derecede İtalyanca bilen ve takımı yönetebilecek, yıldız yönetebilecek hoca arıyormuş. Yani o söyledikleri bir Ancelotti var. Buyursunlar gidip <laughs> alabiliyorlarsa.
Olabilir.
Atletico Madrid Granada noktayı koyalım bununla.
Kazanır derim Madrid ama bir şey diyemiyorum. Granada hakkında çok az konuşabilirim. Bir gelsinler.
Valla şöyle söyleyeyim ben. Atletico Madrid Granada maçı ya böyle zoraki kazanacağı bir maç olur Atletico Madrid'in ya da dörde beşe götürür. Bunun yorumunu siz yapın. Ben ilk hafta seyirciyim bu karşılaşmaya.
Gelelim kuponlara.
Kuponlar gelsin. Fazla da lafı uzatmayalım. Benim bir tane kuponum var. Newcastle United Aston Villa gollü olur diyorum. Fenerbahçe Gaziantep ilk yarı bir diyorum. Adana Demirspor Rize ilk yarı bir diyorum. Ve Fatih Karagümrük Beşiktaş'a da ilk yarı iki diyorum. sekiz civarında bir oran yapıyor.
Newcastle hariç hepsine katılıyorum. Newcastle'da katılmadığım şu iki ya da üç gol diyorum ben ona. Biraz Newcastle'dan kaynaklı. Biraz şey olabilir ama katılıyorum. Benim iki tane kuponum var. İkilik kuponu yaptım. Burnley City. Ya bu da artık dört buçuk altıda kalsın yani.
<laughs> Arkadaşlar eğer bakın ilk maçtan gider, hatta ilk yarı dört sıfır falan biterse, tamam mı? Bilin ki Orhan'ın bu geçen seneki dört buçuk totemi devam ediyor demektir.
Brighton anlatmıştım zaten. bir ve iki buçuk üst. Chelsea Liverpool'da son dört maçın aksine iki buçuk üst bitecek diyorum. Bir de Muhammed Salah'a gol yazdım.
Bu makul kupon değil mi?
E, yok lig lig.
Mantıklı olan.
Türkiye Süper Ligi var bir de.
Tamam. Ha tamam okey.
İkisi de makul.
Öyle sürpriz yok çok fazla.
Uçu, uçma yok yani.
Hayır, Süper Lig kuponunu getirelim ha.
Diğer kupon gelsin.
Konya, İstanbul dediğim gibi nedense güvendiğim maçlardan birisi oldu. Kayserispor Galatasaray maçında iki ve var dedim. Çünkü Kayserispor geçen sene böyle deplasmanda kazanmıştı. Önde basan. Çağdaş Atan'ın belki forması, yani oyuncusu yok, bir şey yok ama taktiği belli. Kazandığı taktik var ortada. Galatasaray oyunda çok değişmedi. Böyle bir gol atacak ama Galatasaray iki golle iki bir kazanır diyorum. Karagümrük Beşiktaş'sa iki ve üst, en kötü iki sıfır yenir ama bir şekilde bir buçuk üstü geçer.
iki ve bir buçuk üst dedin.
Evet, bir buçuk üst.
Okey, gayet güzel bence. Oranlar da güzel. O zaman veda zamanı.
Veda zamanı.
Arkadaşlar siftahı yaptık. Bakalım önümüzdeki haftaya kadar umarım bizi özlemişsinizdir. Güzel bir hafta geçmesini diliyoruz. Haftaya salı sadece maçta olacağımız için bir kez daha hatırlatalım.
Galatasaray maçındayız.
Olmayacağız ama ondan sonra hem hafta içi hem hafta sonu tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.